Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum inşallah. Bizi takip etmeye devam edin. Size şimdi güzel bir yelek modeli yapacağım. Kaldırayım. İpimi tığıma bir miktar sardım. Şimdi düz olaraktan lastik yapabiliriz. Bir ters bir düz gideyim. Geleyim. Gününüz aydın, kazancınız bereketli olsun arkadaşlar. İnşallah bizi takip etmeye devam edersiniz. Bize destek olmak için inşallah destek olsun bize. Allah'ın izniyle ben bir ters bir düz gideyim gel. Bir ters bir düz gittim. İpimi tığıma taktım. Şöyle düz olarak da çıkayım. Lastik yapabilirsiniz. Aşağı tarafını haroşa yapabilirsiniz yeleğinizin. Arzu ettiğiniz modeli koyabilirsiniz aşağı tarafına. Çift lastik, tek lastik, cilveli lastik. Ben düz gidiyorum. İki tane düz gittim. Şöyle ipime tığımı sardım. Bir tanesini bıraktım, elime milime taktım. 1, 2, 3 tane modelimiz var. 3 modelimizin ortadakini ki arka tarafa geçiriyorum. Arkadakini öne, yerlerini değiştiriyorum hanımlar. 1, 2, 3 sefer tığıma sarıyorum. Hiç mil başı almıyorum. Bunu takıyorum. Bunu da takıyorum. En sondakini ortaya geçiriyorum. En öndeki de tam üste geliyor. Böyle. En sondakini ortaya geçiriyorum. Yerlerini değiştiriyorum. 1, 2, 3 tane tığıma sardım. Onları üçünü bağlıyorum birbirine, kesiyorum yani. Şöyle ortadakini geçirdim. En üsttekini de üste bıraktım. Üçünü bir aldım. Bir milime sardım. Şimdi daha aldım. 3 oldu. Aynı yere geldi yani. Şunu tutuyorum. Ortadakiyle en arkadakini yer değiştiriyorum. Üçünü birlikte Üçünü birlikte alıyorum. Tığıma bir sarıyorum. Bir daha alıyorum. 3 oldu. Ortadakini yer değiştiriyorum. En sona geçiriyorum. En sondakini ortaya getiriyorum. 3 tane sarıyorum. Bak şöyle. Ortadakini yer değiştiriyor. En sona alıyorum. En sondakini ortaya alıyorum. İpimi sarıyorum. Değiştiriyorum. Yer değiştiriyorum. Böyle yerlerini değiştirerekten örüyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Mil başı alıp üçünden 3 tane tin çıkartıyorum. Bunlar kenarda kaldığı için 2 düz yaptım. Arka tarafımız hep düz. Arka taraftan düz örüyorum. 1, 2, 3. Düz, düz, hepsini düz. Yani benden tarafı geliyor. İp ters diyorum ya ben. Ön taraftan düz olacak. Benden tarafa da ters olacak. İp benden tarafta oluyor, ters oluyor. Ters olaraktan çıkıyorum. Tersten düz yaptım. Şimdi düz taraftan da örüyorum. Bir düz. Düz olarak karşıya hiçbir işlem yapmadan çıkıyorum. Sade düz örüyorum. İkinci de göstereceğim modelimizi tekrar. Şöyle oluyor modelimiz. İkinci de göstereyim. Düz, hep düz. Arka taraftan da bir sıra düz gidiyorum. Ters örüyorum yani düz öreceğim. 1 2 3 sıra düz gidiyoruz. Bir gidiş geliş. 3 sefer gidiyoruz, bir gidip geliyoruz işte. Ön tarafa geçtim. İpime bir tane aldım tığıma. Yer değiştiriyorum. Tekrar yer değiştiriyorum. Ortadaki ipi alıyorum. En sona geçiriyorum. Üçünü birlikte ipime tığ sarıp alıyorum. Ortadakini en sona geçiriyorum. En sondakini ortaya getiriyorum. 1 2 3 böyle. En sondakini ortaya geçiriyorum. İpinizi biraz kalın olursa tığınız da kalın olsun.
Biraz da eliniz gevşek atarsanız daha rahat yaparsınız. Sıkı yaptığınızda çok sıkı oluyor. Yer değiştirmesi de biraz zor oluyor. İnşallah videomu sonuna kadar izlersiniz ve modelimi de öğrenirsiniz. Siz de kurmaya başlarsınız modelinizi. Şöyle modelimiz böyle. Şöyle güzel bir model. İnşallah anlatabilmişimdir. Bak şöyle modelimiz çok küçücük oldu modelim. Bak böyle yaptım size daha önceden. Güzel bir model oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bize destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.